Hazır bikiraşlar abi ma.
Em fiyat da kam lavnay. Fiyat zede.
Temelav verin o. Temelav verin abi. Berxê mekanê.
Kurban satışları diğer seneye göre çok pahalanmış. Diğer sene etin kilosu altmış lira, elli lira. Bu sene yüz lira, doksan lira. Mesela diğer sene bu zamanlara kadar elli altmış tane satmıştık. Bu sene on tane, on beş tane satmıştık. Yani kısacası hayvan bu sene çok pahalıdır. Milletin gücü yoktur.
Geçen yıl fiyatlar ne kadardı, bu yıl ne kadar?
Geçen yıl sekiz yüz dokuz liradan başlıyordu. En iyisi iki, iki buçuk, üç bin. Bu sene en kötüsü iki milyardan başlıyor. beş altı milyara, yedi milyara kadar hayvan var.
Sana abi bin beş yüzden başlıyor abi, dört bin, dört bin beş yüz, beş bin, beş bin beş yüz, altı bin, altı bine, yedi bine kadar da var abi. Geçen yıl daha biraz uygundu bilirsen abi. Hamdolsun Allah'a şükürler olsun ama satış sene geçen seneye göre satış yok.
Valla kurban alınmıyor. Ondan sonra gelmiş dedik bir tane alalım. O da diyor iki milyar, üç milyar.
Geçen yıl ne kadardı?
Geçen yıl yine iyiydi. yedi yüzde al bir milyara kadar, iki milyara kadardı.
Yani bu sene iki katına mı çıktı?
Ya bu sene iki kat, üç kata da çıktı. Abime söyle.
Peki bu koşullarda kurban alabilecek
Vallahi gözümüz araştırıyoruz. Yani şu anda ele olsa bu durum zor meseledir. Ha vallahi.
Kurban fiyatları çok pahalı piyasaya göre.
Aa.
Yani geçen seneye göre kıyaslasam bu hayvanı yedi yüz sekiz yüz lira alıyorduk. Şu an abinin bahsettiğine göre iki bin lira.
misiniz? Siz ne, ne ummuştunuz?
Bunun
Mesela ne kadar bekliyordunuz?
yani en fazla bin beş yüz umuyordum ben. bin beş yüz umarken karşımıza farklı bir fiyat çıktı abi. Yani Allah yolunda kesmekten de vazgeçiyoruz artık mecburiyetten.
Bu keçi geçen yıl bir iki yüzdü, bir üç yüzdü, bu sene iki buçuk milyardır abi.
Peki vatandaş geldiğinde ne e, fiyatları gördüğünde ne diyor?
Pahalı buluyor, almıyor abi. Ya, yani bayağı bir pahalı buluyor, kesemiyorlar. Zaten bu sene de öyle yani kesmezler fazla.
Bu sene satışlar nasıl?
Vallahi hiç iyi değil ya. Arpa, saman hepsi altın gibi olmuş, alamıyoruz yani. Her şey göz önündedir yani.
Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlar da uçmuş, biz alamıyoruz. Ne verebiliyoruz ne alabiliyoruz yani şeydir.
Geçen yılla bu yıl kıyaslarsan ne kadar fark?
Çok fark var abi ya. Yüzde iki yüzden fazla fark var ya.
Şu an kurban fiyatları ortalama?
Şu an kurban fiyatları dört milyar, üç buçuk dörtten başlıyor. Geçen sene bir buçuktu. Yani millet de alamıyor ha. Maliyetler kurbanlıktan daha fazla olmuş. Yani millet perişandır ha. Şu anda perişandır.